Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün bu oyunu çekeceğim. Savaş alanları oyun bir şey işte. <clears throat> Arkadaşlar bunda böyle. Burada adamlar saldırıyoruz. Bak şimdi. Evet, kilitlen. Abi kilitlenmiyor ya. Arkadaşlar hemen bekle, ben burada kalite açacağım. Arkadaşlar ben hemen rakip bulup geleyim diyeceğim de. Arkadaşlar rakip yok. Rakip yok. <laughs> Arkadaşlar. Bana. Arkadaşlar rakip olmadığı için ölüyorum. Arkadaşlar kilitlenmiyor. Bir dakika şuna bağlanmaya çalışacağım. Tövbe bismillah. Arkadaşlar. Teleport. Oy harbiden teleport lan. <clears throat> Arkadaşlar ben yapacağım. Arkadaşlar ben gerçekten rakibime çalışacağım. Rakip yok. Adalet, bütünlük, nezaket falan. Sabır, süreklilik. Arkadaşlar bu kararlı. Bunlar Eren'i izlediyseniz bunlar Gaster'ın saydıkları şeyler. Ben harbiden rakip bulup geleceğim. Böyle boş boş dolaşmayalım. Sonuncu olduğuna emin olacağım. Evet. Başlattım çünkü güzel oldu diye. Bunlar bir dakika. Adam yok ya. Neyse arkadaşlar ben hemen şey yapıp geliyorum adam bulup. Arkadaşlar galiba yok yok dur dur. Arkadaşlar. O. Hop gel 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 gel. Arkadaşlar o kadar da oyunda iyi değilim yani, o kadar şey demeyin. Oo, öldürdü ki adam beni. Gel lan buraya. Oha. Arkadaşlar adam çok fena. Ta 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 ta. Bam. Hop. Arkadaşlar böyle savaşıyorsunuz işte.
Ana. Takımımız sanmıştım be. Oy oy oy, dur dur dur. Arkadaşlar mor şey de olmuyor arkadaşlar. Öylece mor şey de olmadı. Arkadaşlar bu mor şey <coughs> ne diyor? Ha, özel güç arkadaşlar. Ben bir cam basayım da şöyle. Şunu at, şunu şunu şunu. Nezaket cam basıyor arkadaşlar. Çok iyi. Sabır ne yapıyor diyor. Süreklilik. Arkadaşlar <laughs> öldürüyorlar arkadaşlar. Ha, o adam tutuyor. Onu tutamadım. Sinirlenme. Ya. Arkadaşlar bunu çok beklememiz lazımdı. Bunu unuttum ya. Boşu boşuna özel güç boşuna gitti. Allah rahmet eylesin. Bam. Arkadaşlar. Gel buraya. Hı? Anam. Arkadaşlar şimdi o bana vuracak ama bilmediğim şey var. Vurdu, vurdu, vurdu ama gol oldu. Arkadaşlar bu savaş bayağı uzun sürer orası, söyleyeyim size. Meslemid. Hayır. Ne bileyim. Arkadaşlar adam beni öldürdü. Korkuyorum artık. Tüm hepsini basacağım. Ya oha oha ya oha. Al bütünlük. Al bunu da bas. Nezaketli olmamış. Sabır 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 sabır. Ya sabır. Sabır. Oy adam attı arkadaşlar. Gel. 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 Yes boy. <clears throat> Hop bir şöyle. Ya atma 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 arkadaşlar. Öleceğim.
Gel. Gel. Senin bu yetti artık. <clears throat> Arkadaşlar bekleyin hemen. Nezaket nerede? Nezaket nerede? Nezaket. Uzaklaşın. Uzaklaşın. Nezaket. Anam bismillah nezaketi. Bassak gitti yere. Arkadaşlar şimdi ben özel gücü kullanacağım için kaçıyorum. Tek işim şu anda kaçmak. Ama özel güç olmamış. Ah, arkadaşlar adam çok kötü bakıyor bana. Korkmaya başladım. Arkadaşlar yani bütün her şey basıyor. Anam bismillah. Arkadaşlar çektim, kendim ölüyorum. Allah'ım sen beni kurtar Allah'ım. Oğlum öldürdü ya. Arkadaşlar ölüyorum. 3 2 dermiş. Oradan adam. Bir dakika. Dur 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 dur. Cesur bas. Oradan adam kötü bir şeye geçeyim küçük. Nezaketin dolmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Ama şöyle bir şey de var arkadaşlar ki. Anam yürü git yürü git yürü git yürü git. Allah için bırak beni. Allah için bırak beni. Bırak dedim. Bırak dedim. Öleceğim lan yoksa. Bırak beni. Arkadaşlar adamdan bayağı korkuyorum artık. <clears throat> Öldüm. Arkadaşlar.
Efendim.
Evet öldük. Arkadaşlar evet. Kaydı kapatmam gerekiyor. Bir sonraki videoyu görmek için Play the Games çekeceğim. Görüşürüz. Ben gidiyorum. Bye bye.